Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Başlıkta da gördüğünüz gibi direkt bodozlama konuya girelim. C S G O'yu öncelikle açıyoruz arkadaşlar. Bu yaptığımız ayar e, otomatik ayar. Direkt e, girdiğimizde de göreceksiniz. Karşınıza bir sürü cross ayarları çıkacak görsel olarak. Bunu istediğinizi işte seçip kullanabileceksiniz. Hemen yapalım. C S G O oyunu diyoruz. Özel haritalar diyoruz. Tamam mı? E, ben seçtiğim için o aratma kısmında çıkmayacak. E, Crazy Cross Hair yazmamız lazım. Atölyeyi ziyaret et dedikten sonra yüklenmesini bekliyoruz. Buraya Crazy e, Cross Hair yazdıktan sonra aratıyoruz. E, burada size çıkması lazım. Çıktıktan sonra artı tuşuna basın arkadaşlar. Artı tuşunu ekleyin yani. Ekledikten sonra seçin. Başlat deyin. Bu arada arkadaşlar Twitch'te canlı yayın açıyorum. Katılmak isterseniz aşağıya linkini bırakacağım. Ee, takip atıp destek olursanız çok minnet kalırım. Seçiyoruz arkadaşlar. Buradan, buradan işte cross ayarımızın rengini seçiyoruz. Siyah mı olsun, işte sarı mı falan filan fistan. Buradan duvara geldikten sonra işte göz kararınıza, kendi oynayış türünüze göre buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle gelin botlar gelsin. Böyle. İşte diyelim ben bunu seçeceğim derseniz böyle. Diyelim. Böyle arkadaşlar. Diyelim bunu mu? Böyle. Benim seçtiğim ayar şu. Thompson. Yani o daha çok elime yatkın geldi. Şöyle. Bunlar ne işe yarıyor? Bunları çözemedim. Burada da daha da var. Böyle arkadaşlar. Değişik bir sürü şeyler var. Ama ben Topsen'i öneririm şahsen. Şu an bir kolsuz oldum. Niye vuramıyorum? Niye vuramıyorum lan? Nazar değdi arkadaşlar. Daha demin güzel vuruş yaptım ya. Neyse.
O da ölmüyor. Neyse, ben oyuna kendimi kaptırmayayım arkadaşlar. Demek istediğim bu kadar. Seçtikten sonra e, odayı kapattıktan sonra cross ayarınız olmuş oluyor. Hiçbir başka bir şeye tıklamanız gerekmiyor. Bu kadar yani. Ben de çok aramıştım ama sonuçta buldum ve dedim ki neden bunu ben de video yapmayayım. Beğenip like atarsanız, abone olursanız sevinirim arkadaşlar. İleride e, videolu, nasıl diyeyim, kameralı videolu videolar gelecektir. Biraz saçmalıyorum fazla konuşunca. Kendinize iyi bakın, iyi oyunlar.